Evet, Türk Karate T V'den bir canlı yayında sizlerle beraberiz. Ben Sensei Hakan Alpay. Hakan Alpay, Hakan Alpay'a karşı iki yüz elli birinci program. Hepinize güzel bir gün diliyorum. Birkaç tane konum var. Bugün işleyeceğim. Öncelikle gayri resmi olarak bir duyum var biliyorsunuz. İşte yirmi yedi Ekim tarihinde iki bin yirmi dört Federasyon Başkanı seçimleri yapılacağı ile ilgili. Şimdi tabii normalinde bu tarihler olimpiyatlardan sonra belli oluyordu. Fakat olimpik olmayan sporlarla ilgili olarak Spor Bakanlığı bir e, bildiri yayınlamış federasyonlara ve oradan e, tarih istemiş. E, olimpik olmayan spor federasyonları da bu tarihleri göndermişler. Spor Bakanlığı bu verilen e, tarihlere uygun olarak olur verecek veya tarihlere değişiklik yapacak. O yüzden federasyon sitesinde bu yayınlanmıyor. E, ama tabii bununla bir, beraber de e, içten içe Karate Federasyonu seçime hazırlıkları yapıldı da e, aldığı kararlarla, yaptığı değişikliklerle, yayınladığı yönetmeliklerle de ortada. Şimdi öncelikle şöyle bir şeyler söz etmek istiyorum. yirmi altı Nisan iki bin yirmi iki tarihli ve otuz bir bin sekiz yüz yirmi bir sayılı resmi gazetede bir yayınlan, bir şey yayınlandı. Kanun yayınlandı ve yürürlüğe girdi. Bu spor kulüpleri ve spor anonim şirketleri tescil ile ilgiliydi. Onunla ilgili bir şeydi, kanun yayınlandı. Bu tabii iki tane futbolcu, eskiden futbol oynayan, şu anda milletvekili olan iki kişinin hazırlamış olduğu bir kanundu. Tabii tamamen profesyonel nitelikte olan şeylere yönelik olan bir kanun. Yani iki profesyonel e, bunu e, profesyonel futbolcu bu yönetmeyi hazırladı. Yani amatör kulüpler bunda göz ardı edildi. Çünkü buna itirazlar çok. Yani spor kulüp, amatör spor kulüpleri itiraz etti, kişiler itiraz etti, basına itiraz edenler oldu. Bu işe sahip olan dernekler itiraz etti ama dinlemedi. Tabii siyasi otorite bir işe karar verdiği zaman kimse dinlemiyor. Ben yaptım olduya getiriliyor. Ondan sonra da hani işte deli bir kuyuya taş atıyor, onlarca akıllı çıkartamıyor misali. Böyle bir şeyle karşı karşıya kalındı. Daha sonra bu işte sekiz Temmuz iki bin yirmi iki tarihinde de yönetmelik olarak yayınlandı. E tabii şimdi seçim arifesinde e, bakın işte iki se-, senede insanlar nasıl yönetmeliklerini hazırlayacaklar, nasıl e, Kuruluşlarını kuracaklar, işte şirketleşecekler, maliye kayıtları, işte yapılanmalar. Biliyorsunuz bir de derneklerden bir spor e, genel müdürlüğü, yani Spor Bakanlığı'na bağlanma süreci geçildi. Yani onlar spor insanı şu bu dedi dedi ama o iki arkadaşın dediği oldu. Siyasi otoritenin de rüzgarıyla beraber bu, bu şeyler geçirildi. Tabi bundan sonra neler olacak bekleyeceğiz, göreceğiz. Ama tabii herkesin e, ortak fikri bu spor yasası tamamen profesyonel kulüplere yönelik bir yasadır. Çok eksiklikleri vardır, çok hataları vardır, olması gerekenler vardır. Oldu bittiye getirilmiş dendi ve bu da bu şekilde yap- yapıldı. Zaten bize bu böyle. Ben yaptım, oldu, benden sonraki düzelsin ama düzelmiyor işte. Yani en ufak bir maddi düzeltmeniz bile sizin bir senenize mal oluyor. Kolay bir şey değil. Ama bunu düşünen yok işte maalesef, yapılacak da bir şey yok. Tabii bu arada işte yedi Haziran iki bin yirmi dört tarihinde Karate Federasyonu Türk, Türkiye Kulüpler Karate Şampiyonası talimatı yayınladı. Hepimiz istediği gibi bir kişinin hak sahibi veyahut da ne bileyim mevki sahibi veya da söz sahibi olan bir kişinin bir kulüpte faaliyet gö- göstermesiyle ilgili gayet medeni bir şey olması gereken de buydu. Çünkü kendi oylarını, kendi kulüplerini ortaya koyarak maalesef ki maalesef kendi içimizde böyle arkadaşlarımız çok. Pazarlık malzemesi olarak federasyon başkan aday adaylarına veya adaylarına bunu bir pazarlık malzemesi olarak sunan kişiler çoğaldı. Her geçen gün artmaya başladı. Bunun önüne geçmek, geçmek adına yapılması gerekendi. Ama yine yumurta kapıya geldi. Niye bu iki sene evvel bu yapılmaz? Yani yirmi iki yılında bu genel şey yayınlandı. Yönetmelikte yayınlandı. Bakın burada tarihi de belli. Temmuz ayı, bize Temmuz ayı desek, öyle değil mi? Tam iki sene olmuş. Yani iki senede niçin bunun önüne geçilmedi ve ona göre şampiyona yapılmadı? O da tabii akıllarda soru. Bence doğru bir karar ama e, tarih olarak yani dört ay kalmış seçime, şimdi ne yapacaksınız? Bir şampiyona daha yapacaksınız. Önümüz yaz, okullar kapanıyor. E insanlar tatile gidiyor, memleketine gidiyor, çiftine çubuğuna gidiyor, değil mi? Yani, yani bunun hesabını nasıl yapılacak onu da bilmiyorum yani. Ama tabii Bunlara biz alıştık. Şimdi beynin biliyorsunuz, ben beyni anlatırken hep söylerim. Genelleme, bozulma, saptırma, süzer, depolar, siler derim. Yani bir şeyler de kalıyor beynimizde. E, hatırlıyoruz bundan önce seneler evvel yine bir federasyon başkanı, yönetimde teknik direktör olan, bugün de yönetici olan e, zat-ı muhterem yine böyle bir oldu bittiye getirerek bir Türkiye şampiyonası yapmıştı. Hatırlayın. Kendi yandaşlarına, kendisine destek verecek, onlara söz verdiği kişilere şampiyonanın tarihini söylemişti. Ondan sonra birkaç gün kala da şampiyonanın reklamını, yeri şeyde yayınlandı. Federasyon sayfasında yayınlandı. E bunları da unutmadık yani. Ama maalesef oluyor. İnsanlar buna devam ediyorlar. Ama ne ellerine geçiyor onu bilmiyorum. Ya bırakın, daha yeni ya. Daha yeni. Sayın Aslan Hamit Başkan'dan önceki son yedi ay yirmi iki günlük federasyonun e, seçim dönemini nasıl kötü yönettiğini görmedik mi? Üç kere genel kurul, kural, e, kurul değişti. Üç kere. Yani Shakespeare'in dediği gibi bütün dünyada e, şeytanlar dolu. Cehennemden kaçmışlar, dünyaya gelmişler. Şeytanlar cehennemden kalmış, kaçmışlar, dünyaya gelmişler. Şeytan diyor, öyle size diyor şeyden, kutsal kitaplardan örnekler verir ki diyor. Şaşırır kalırsınız diyor. Şeytana tapmaya başlarsınız diyor. Bizdeki insanların fikirleri de öyle. Hatırlayın Adana'da iki bin yirmi, yirmi bir yılında yapılan Türkiye Şampiyonası'nı. Kafileler yola çıktı. Şeye gelecekler, Adana'ya gelecekler Türkiye Şampiyonası için. Bunlardan ne istedik biz? Yönetim kurulu kararları istedik. İmzalı, kırmızı balmumlu parmak atıyorum tabii biraz da böyle işi sulandırıyorum da yani. Ne olacak bunlar? E, ayıp değil mi yani? Sonra çıkıyorsunuz, çıkıyorsunuz bu topluluğun içine biz, ben başkan adayı, aday olacağım. Ne oluyorsun abi ya? Ya yedi aylık federasyonda her şeyi yaptınız, gördük. Belgeseli takip edin lütfen Türk Karate Federasyonu belgeselini. Tabii Aslan Başkan da ekibi de alıyor o şeyini, hak ettiği belgeseli. Onlar için de yazıyorum yani, boş durmuyorum. Çünkü bizler faniyiz. Bugün varız, yarın yokuz ama cennet cehennem burada. Unutmayın ha. Cennet de cehennem de burada. Herkes hakkını düşeni alacak. Öbür tarafta K D V'si. Alırsın almazsın bilmem. Herkes bu dünyada çektiğini, yaptığının aynısını görecek. Bunu unutmayın yani. Kim olursa olsun. Hepimiz faniyiz.
Yani adamlar Adana şampiyonasına, Türkiye şampiyonası gelirken iki gün içinde şunu getirin, yönetim kurulları getirin. Ya ne yapıyorsun arkadaş ya? Bu kadar eziyet edilir mi ya bu topluma ya? Yani yasaklı olması bir adamın birisine örnek vereceğim. Yani o yasaktan dolayı veremiyorum. Böyle bir narsist, böyle acımasız bir karar manzumesi olabilir mi? Evet, bugün M H K'de bir değişiklik yapılmış. Hayırlı uğurlu olsun. Profesör Doktor Pınar Güzel Gürbüz, Sensei Alper Yiğitoğlu, Sensei Cemil Çakır ayrılmışlar. Veya görev değişikliği yapılmış. Hayırlı olsun. Gelen arkadaşlarımız da onlara da hayırlı olsun diyelim. Görev devlet işi yapılacak tabii. O zaten devlet işinin yapılması, devam etmesi gerekiyor. Orada boşluk olmaması lazım. Benim burada eleştirdiğim kısımları e, gelen kişilerin kendi işlerini yapmaktan ziyade taş atan çocuklar rolünü üstlenmesi yani. Birdenbire o mekanizmanın içine girerek böyle hiç karate camiasında olmayan, çok affedersiniz, laf sokmalarla bir şeyler yapmaya çalışmaları. Arkadaş sen görevini yap, sana bir şey diyen yok. Zaten oraya gelen bir kişiye sen görevini yapma demek, yani görev kabul etme demek değil, yanlış yani. Çünkü devlet devleti devleti temsil ediyor federasyon. Diğer son bir konumda biliyorsunuz bu bilhassa askeri velayetlerin olduğu dönemlerde tek şeyin, kişilerin e, hükümranlığını sür, sürdürdüğü topluluklarda bu olan e, ikna odaları var. Maalesef Karate Federasyonumuz bilhassa bu dönem bu ikna odalarıyla anılacak. Yani Engizisyon Mahkemesi gibi yönetimlerin sen onu niye beğendin? İşte git yaz, beğenmediğini, git bizi desteklediğini söyle. Ya arkadaşlar yapmayın Allah rızası için ya. Ya yapmayın ya. Ya çoluğunuz çocuğunuz var ya. Ya birazdan vicdanınız yok ya. Bu nasıl bir şeydir yani? Bir insana nasıl söylenir bunlar? Sen niye Hakan Alpay'ı beğendin? Sen niye Ercüment Taşdemir'i beğendin? Sen niye Hüseyin Akdemir'i beğendin? Sen niye Ömer Abeş'i beğendin? Ya olur mu böyle şey? Ya ne yapıyorsunuz Allah aşkına? Ne yapıyorsunuz ya? Ya bir durun ya. Ya bu hırs, bu hiddet, bu şiddet nedir ya?
Ya insanlar korkusundan şeyi açamıyorlar yani. Sayfalara giremiyorlar. Ya sorunları çözülmezse, sorunlar konuşulmazsa siz de bir, yaş- bir şey yapamazsınız. Sadece kendinizi tatmin edersiniz, o kadar. Tatminden öteye gidemezsiniz yani. O da narsist duygularınızı tatmin edersiniz. Ya Allah rızası için birine danışın ya. Yani bu insanlar gencecik çocuklara, sporculara, antrenörlere, hakemlere, gencecik çocuklar diyorum yani. Federasyonun, tabii ben yeri görmedim de o ikinci katının ağzı olsa da konuşulacak. Duvarlar bize neler anlatacak acaba? Hani Ulucanlar cezaevi vardı ya, orada duvarlarındaki yazılarla insanlar <clears throat> kitap yazdılar senelerce. Biz de acaba Karate Federasyonu ikinci katında olan olayları, o duvarların bize söyledikleri şeyi duyacağız muhakkak. Duyulacak onlar. O zaman nasıl bunun altında, bu vebalin altından kalkacaksınız ya? Yani bazen insan insanlığımıza utanıyoruz arkadaşlar. İnsanlığımıza utanıyoruz. Bunlar da sizin davranışlarınızdan dolayı yani. Sultan Süleyman'a kalmadı bu dünya. O yüzden kimseye kalmayacak. Evet, Hakan Alpay, Hakan Alpay'a karşı iki yüz elli birinci program. Bu akşam W K F hakem kurallarını e, bazılarını masaya yatıracağız. Onlarla ilgili e, Sensei Azım Özdemir, Sensei Ahmet Şan hakem olarak katılacaklar. E, bazı arkadaşlarımız sor-, sordu bana. Onlar için de genel cevap vereyim. Sensei Uğur Kobaş hocamıza biz bunu teklifi yaptık ama o hakem kuralları üzerine konuşmak istemiyor. Öyle bir yasak varmış W K F. Kurul üyeleri konuşamazmış. Ona da saygı duyarız. Ama böyle bir teklifi kendisine götürdük. Yani niye Uğur Kobaş hocamız yayına çıkmıyor diyenlere de bu, bu cevabı vermiş olayım buradan. Aynı zamanda uluslararası e, karate antrenörümüz, aynı zamanda dünya şampiyonu karatecimiz, antrenör Sensei Okay Arpa da e, antrenörlerin bir yüzü olarak katkıda bulunacak. O da yayınımızda olacak. Bunun haricinde bir projemiz daha var. Tabii bunun için de kahramanlar <laughs> arıyoruz maalesef.
Yani ağlanacak halimize gülüyorum da ne yapayım, yapacak bir şey yok. Ee, hakemlerimizin sorunlarını e, masaya yatırmak istiyorum. Onun için üçer veya dörder kişilik kafileler bulabilirsek tabii o kadar kişi. Birkaç program üstü yapacağız. Canlı yayında. Benim telefon numaramı biliyorsunuz. E, sayfamda da var. Oradan WhatsApp üzerinden bana katılmak istediğinizi yazarsanız yeter ki hakem olun, federasyonun aktif hakem olun ama. İzlediğiniz yapılmış olsun ki güncel olayları şey yapayım. Kulaktan dolma, dolma olmasın. Yaşanmışlıklar e, nelerdir? Yani arkadaşlar bakın, ben insanlara hakaret edin demiyorum ama eksiklikleri söylemeniz lazım. Söylememiz lazım. Ben hakem doğru karar vermiş, yanlış karar vermiş, orada değilim. Hakemlerin sorunları nelerdir? Bu ücret olabilir, yatma sorunu olabilir, çok çalışma olabilir. Yani şimdi hakemi saat dokuzda koyuyoruz, akşam on ikide kalkıyor. Bunlar olabilir, bunların getirdiği yanlış kararlar olabilir. Yani konuyu hep hakemlere günah keçisi yapıyoruz. Hiç olmazsa onların da bir insan olduğunu, bir canlı olduğunu anlayalım. Onların da bir duyguları olduğunu anlayalım yani. Biraz empati duyalım. Biliyorsunuz empatiyle ilgili bir çalışmalar var. Masanın başında oturtuyorlar sizi. Karşınızda siz kimden işte rahatsızsınız, atıyorum bir e, patron diyelim. Suya sabuna dokunmadan şikayetlerinizi anlatıyorsunuz. Ama o koltukta kimse oturmuyor. Bunun bir ismi vardı, şu anda hatırlayamadım. Ondan sonra o koltuğa geçiyorsunuz ve patron rolünü üstlenerek o sorduğun sorulara siz cevap veriyorsunuz. Güzel bir sistem bu. Empati için önemli. Neyse, bunları da anlattım. Evet, beni evlerinize, iş yerlerinize, dojolarınıza misafir ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Os.